İzin ver sana çok doğrudan bir soru sorayım. Aklından bir türlü çıkaramadığın biri var mı? Hani böyle o kişi sürekli düşüncelerinin içine giriyor. Sabah, gün içinde, yatmadan önce. Başka şeyler yapıyor olsan bile zihninin derinliklerinde hep orada. Peki hiç kendine şunu sordun mu? Birini bu kadar çok düşünmenin gerçek bir etkisi var mı? Yoksa bu sadece kafanın içinde olan bir şey mi? Hazır ol. Çünkü şimdi anlatacaklarım biraz mistik, biraz sürreal gelebilir. Ama hem psikolojiye hem kuantum fiziğine hem de enerji ve insan bağlantısı üzerine yapılan çalışmalara dayanıyor. Belirli bir kişiyi sürekli düşündüğünde gerçek şeyler olmaya başlar. Onun hayatında ve senin hayatında. Bu bir tesadüf değil, hayal gücü de değil, sandığından çok daha derin bir şey. Buradaki arkadaşın olarak aklından birini çıkaramadığında tam olarak ne olduğunu sana açıklayacağım. Ve bak, bunlardan bazıları seni gerçekten şaşırtacak. Derin bir nefes al. Hadi başlayalım. Neler olmaya başladığını anlatmadan önce bunun bilimsel temelini anlaman gerekiyor. Kuantum fiziği devrim niteliğinde bir şey keşfetti. Evrenin içindeki her şey enerji ve farklı frekanslarda titreşiyor. Sen de buna dahilsin. Düşündüğün kişi de ve düşüncelerin de. Birini yoğun ve sürekli şekilde düşündüğünde o kişiye doğru kelimenin tam anlamıyla enerjik bir frekans yayıyorsun. Çılgınca mı geliyor? Sana birkaç somut örnek vereyim. Hiçbirinin sana baktığını hissedip döndüğünde gerçekten baktığını gördün mü? Bu, onun dikkat enerjisini yakalaman yüzündendir. Hiçbirini düşündükten saniyeler sonra o kişi sana mesaj attı mı? Tesadüf mü? Yoksa o anda enerjik olarak mı bağlıydınız? Hiçbir odaya girip kimse bir şey söylemeden ağır bir enerji hissettin mi? Bu gerçektir. Ortamın duygusal frekanslarını algıladın. Devam etmeden önce sana neredeyse yasadışı bir e-kitap tanıtayım. Yasaklı El Kitabı, evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya çıkarıyor ki ve en kötüsü direnemiyorlar. Sanki görünmez bir güce sahip olmak gibi. Her erkeğin seni kovalamaya başlamasını, ilgi için yalvarmasını, hatta başka biriyleyken bile seni düşünmesini sağlıyor. Ama dikkat et, bu el kitabını açtıktan sonra bir daha asla aynı kişi olmayacaksın. Link yorumlarda. Yani birini sürekli düşündüğünde o kişinin etrafında enerjik bir alan oluşturuyorsun ve bu alanın gerçek etkileri var. Birçok çalışma, yakın insanlar arasında telepati benzeri durumları, uzaktan birinin duygusal halini sezme yeteneğini ve açıklanması zor senkronisiteleri belgeledi. Carl Jung buna kolektif bilinç dışı adını verdi. Fiziksel mesafenin ötesinde hepimizin bağlı olduğu bir boyut. Diğer bilim insanları buna bilince uygulanmış kuantum dolanıklık diyor. Zihinlerin geleneksel bilimin henüz tam olarak açıklayamadığı şekillerde bağlanabildiği fikri. Ama gerçek şu, Birini çok düşündüğünde aranızda enerjik bir köprü oluşur ve bu köprü üzerinden şeyler olmaya başlar. Şimdi sana tam olarak ne olduğunu anlatacağım. İlk olan şey en bariz olanıdır ama aynı zamanda en güçlü olanıdır. Birini sürekli düşündüğünde o kişi de seni düşünmeye başlar. Bu sihir değil. Bu enerjik rezonans. Şöyle düşün, bir diyapazonu titreştirip yanına başka bir diyapazon koyarsan, ikincisi de aynı frekansta titreşmeye başlar. Bu temel fiziktir. Aynı şey düşünceler ve duygusal enerji için de geçerlidir. Zihinsel ve duygusal enerjini sürekli birine yönlendirdiğinde onun frekansında titreşmeye başlarsın ve bir süre sonra o da senin frekansında titreşmeye başlar. İşte bu yüzden yıllardır görmediğin birini yoğun şekilde düşünürsün ve bir bakmışsın o kişi aniden hayatında yeniden belirir. Bütün gün aklında biri vardır ve o kişi durduk yere sana mesaj atar. Birini rüyanda görürsün. Ertesi gün o kişi seni arar. Ve bak, bu sadece sevdiğin insanlarla olmaz. Yoğun ve sürekli şekilde düşündüğün herkesle olur. Hatta hoşlanmadığın biriyle bile. Çünkü enerji, duygunun iyi mi kötü mü olduğuna karar vermez. Sadece yoğunluğa tepki verir. Ama burada önemli bir detay var. Aranızdaki duygusal bağ ne kadar güçlüyse bu etki o kadar hızlı ve yoğun olur. Eğer geçmişte aranızda anlamlı bir şey yaşandıysa, aranızdaki enerjik köprü zaten vardır. Bu yüzden senin sürekli düşüncelerin bu bağlantıyı neredeyse anında yeniden aktive eder. Ve en ilginç olanı biliyor musun? Çoğu zaman o kişi de seni düşünmeye başladığında nedenini tam olarak bilmez. Sadece açıklayamadığı bir şekilde seni arama isteği duyar. Nasıl olduğunu merak eder. Aniden bir özlem hisseder. Bu bir tesadüf değil. Bu senin düşüncelerin aracılığıyla onun bilinçaltına ulaşmandır. İkinci olarak ortaya çıkan şey senkronisitelerdir. Hani şu, bu tesadüf olamaz dedirten garip rastlantılar. Carl Jung bunu derinlemesine inceledi ve şu sonuca vardı. Senkronisiteler neden sonuç ilişkisiyle değil, anlamla bağlantılı olaylardır. Birini sürekli düşündüğünde onunla enerjik bir senkron haline girersin. Ve işte o zaman en tuhaf şeyler olmaya başlar. Örnek bir. O kişiyi düşünerek belirli bir şarkıyı dinlersin ve sana mesaj attığında o da aynı şarkıyı dinliyordur. Örnek iki. Hiç planlamadan, tesadüfen aynı gün aynı yere gidersiniz. Örnek üç. Aynı anda sosyal medyada benzer bir şey paylaşırsınız. Aynı enerjiyle, aynı tema üzerine. Örnek dört. Onu aramayı düşünürsün ve tam telefonu eline alacakken o seni arar. Bunlar olur çünkü birini çok düşündüğünde ikiniz aynı frekansta çalışmaya başlarsınız. Ve iki insan aynı frekansta olduğunda doğal olarak senkronize olurlar. Sanki evren size şunu söylemeye çalışıyordur. Bakın siz bağlısınız, buna dikkat edin ve sen bu senkronisiteleri fark ettikçe daha da çoğalırlar. Çünkü enerjik bağlantıyı pekiştiriyorsun. Ama dikkat, senkronisiteler mutlaka birlikte olmanız gerektiği anlamına gelmez.
Bazen sadece birbirinizden öğreneceğiniz bir şey olduğunu gösterir. Ya da aranızda çözülmemiş bir mesele vardır ve bunun ilgiye ihtiyacı vardır. Şimdi bu kısım gerçekten büyüleyici. Birini sürekli düşündüğünde onun rüyalarında görünmeye başlarsın. Neden mi? Çünkü uyku sırasında bilinçli zihin bariyerleri çözülür ve bilinçaltı tamamen açık ve alıcı hale gelir. Gün boyunca birine sürekli zihinsel ve duygusal enerji gönderiyorsan, o kişi uyuduğunda bilinçaltı bu enerjiyi algılar ve bilinçaltı bilgiyi nasıl işler? Rüyalar aracılığıyla. Bu yüzden seni rüyasında görür. Bazen çok net ve açık bir şekilde, bazen sembolik olarak başka bir şeyle, bir hisle ya da bir durumla temsil edilirsin. Ama sen oradasındır ve biri seni rüyasında gördüğünde ne olur biliyor musun? Uyanır uyanmaz seni düşünür. Varlığını hisseder, nasıl olduğunu merak eder. Çoğu zaman haftalarca ya da aylarca hiç iletişim yokken gelen o durduk yere mesajın sebebi budur. Çünkü rüya seni onun bilincinin yüzeyine çıkarır ve bunu artık görmezden gelemez. Ve bak, bu iki yönlü çalışır. Eğer sen de sürekli birini rüyanda görüyorsan, bu, o kişinin de seni çok düşündüğünün bir işareti olabilir. Rüyalar, bilinçaltının sana şunu söyleme şeklidir. Burada güçlü bir enerjik bağlantı var. Buna dikkat et ve bunu pratikte de gözlemleyebilirsin. Birini sürekli düşündükten sonra onunla karşılaştığında, onun duygusal enerjisi senin yanında değişir. Şöyle olabilir, daha gergin, daha konuşkan, daha sessiz sana karşı, daha dikkatli, daha rahatsız, daha heyecanlı. Bu, senin düşüncelerinin doğasına ve aranızdaki geçmişe bağlıdır. Ama asıl mesele şu, sen yanındayken farklı bir şey hisseder. Çünkü düşüncelerin aracılığıyla onun etrafında yarattığın enerjik alan artık fiziksel olarak da yakındır. Bu, fırtına öncesi havadaki o gerginliği hissetmek gibidir, enerji yüklüdür ve herkes bunu hisseder, ne olduğunu tam anlayamasa bile. Eğer o kişiyi sevgiyle, arzuyla, özlemle düşünüyorsan, karşılaştığınızda açıklayamadığı bir manyetik çekim hisseder. Eğer onu öfke, kırgınlık, kinle düşünüyorsan, rahatsızlık, gerginlik ve uzaklaşma isteği hisseder. Sürekli düşünceler gerçek bir duygusal alan yaratır ve bu alan fiziksel etkileşimlerinizi etkiler. Ve bir kişi enerjik olarak ne kadar hassassa bunu o kadar yoğun hisseder. Bazı insanlar çok sezgiseldir ve senin onları düşündüğünü hemen fark eder. Diğerleri ise sadece garip bir şey hisseder ama bunu adlandıramaz. Eğer o uzaksa ve sen onu gerçek sevgi ve pozitif enerjiyle düşünmeye başlarsan, yeniden sana yaklaşmaya başlayabilir, mesaj atabilir, seninle vakit geçirmek isteyebilir. Eğer o yakındı ama sen onu negatif enerjiyle, şüpheyle, güvensizlikle düşünmeye başladıysan, bilinçli olarak nedenini anlamasa bile uzaklaşmaya başlayabilir. Çünkü insanlar sen hiçbir şey söylemesen bile onlara yönelttiğin enerjiyi hisseder. Psikolojide çok bilinen bir deney vardır. Pigmalion etkisi ya da kendini gerçekleştiren kehanet. Şöyle işler, Bir öğretmen bazı öğrencilerin gerçekten çok zeki olduğuna inanırsa, bu öğrenciler genellikle daha iyi performans gösterir. Bu, onların daha zeki olmasından değil, öğretmenin inancı onlarla etkileşim biçimini fark edilmeden değiştirir ve bu da öğrencilerin davranışlarını etkiler. İlişkilerde de aynı şey olur. Eğer birini sürekli hayranlıkla, arzuyla, gerçek sevgiyle düşünüyorsan, onun yanında kendini değerli hissetmesini sağlayan bir enerji yayırsın ve o da buna doğal olarak karşılık verir. Daha açık olur, daha şefkatli olur, sana yaklaşır. Ama eğer onu yargılayarak, eleştirerek, olumsuz beklentilerle düşünüyorsan, onun kendini baskı altında, yargılanmış ve rahatsız hissetmesine neden olan bir enerji yayırsın ve o da doğal olarak içine kapanır ya da uzaklaşır. Düşüncelerin hiçbir şey söylemesen bile ilişkinizin dinamiğini şekillendirir. İşte bu yüzden içsel çalışma bu kadar önemlidir. Güzel konuşmanın bir faydası yoktur eğer zihinsel ve duygusal enerjin başka bir şey yayıyorsa. İnsanlar hisseder, her zaman hisseder. Bu kısım tezahür ve çekim yasasının pratik uygulamasıyla ilgilidir. Birini sürekli düşündüğünde seni o kişiye bağlayan durumları, insanları ve fırsatları çekmeye başlarsın. Bir anda tesadüfen şunlar olur. Ortak tanıdıkların olduğunu fark edersin, onun da olacağını bildiğin etkinliklere davet edilirsin. Onunla ilgili bilgileri üçüncü kişilerden duyarsın. Onun sık gittiği yerlere yolun düşer ve bak, biliyorum, birçok insan çekim yasına şüpheyle bakıyor. Ama şöyle düşün, birini çok düşündüğünde beynindeki retiküler aktivasyon sistemi, bilgiyi filtreleyen bölüm, o kişiyle ilgili her şeye öncelik vermeye başlar. Aslında hep orada olan şeyleri fark etmeye başlarsın. Daha önce dikkat etmediğin detayları görürsün. Ayrıca bilinçsizce onunla karşılaşma ihtimalini artıran kararlar almaya başlarsın. Onun olabileceğini bildiğin yerlere gidersin. Seni ona bağlayabilecek insanlarla daha çok etkileşime girersin. Enerjik olarak mı? Düşüncelerinin gücüyle o kişiyi kelimenin tam anlamıyla kendi gerçekliğine çekiyorsun. Sanki evren sizi aynı yola çıkarmak için komplo kuruyormuş gibi. Ama dikkat! Bu otomatik olarak birlikte olacağınız anlamına gelmez. Sadece bağlantı fırsatlarının dramatik şekilde arttığı anlamına gelir. Bu fırsatlarla ne yapacağın? İşte o başka bir hikaye. Ve son olarak, belki de hepsinden önemlisi, birini sürekli düşündüğünde sen değişirsin. Enerjik frekansın değişir, duygusal halin dönüşür, kendi titreşimin ayarlanır. Eğer onu sevgiyle, minnettarlıkla, umutla düşünüyorsan, frekansını yükseltirsin. Daha parlak olursun, daha açık, daha pozitif ve böylece hayatına doğal olarak iyi şeyler çekersin. Ama eğer onu takıntıyla, bağımlılıkla, çaresizlikle düşünüyorsan, frekansını düşürürsün, daha kaygılı olursun, daha kapalı ve istediğin şeyleri kendinden uzaklaştırırsın. Birisi hakkındaki düşüncelerinin kalitesi, kendi hayatının kalitesini doğrudan etkiler. Ve ilginç olan şu, Düşündüğün kişi senin içindeki bu değişimi hisseder. Eğer sevgi dolu düşüncelerle frekansını yükseltirsen, o senin ışığını hisseder ve doğal olarak çekilir. Eğer takıntılı ve muhtaç düşüncelerle frekansını düşürürsen, o senin enerjik ağırlığını hisseder ve içgüdüsel olarak uzaklaşır. İşte bu yüzden ilişki uzmanları hep şunu söyler: önce kendin üzerinde çalış. Çünkü kendinle iyi olduğunda, enerjin yüksek olduğunda, yüksek frekansta titreştiğinde karşı konulmaz olursun ve istediğin kişi bunu hisseder ve o enerjinin yanında olmak ister. Şimdi artık biliyorsun, birini sürekli düşünmenin gerçek etkileri vardır. Peki şimdi bu bilgiyle ne yapacaksın? Birincisi, bu gücü sorumlulukla kullan. Düşüncelerinle birini manipüle etmeye çalışamazsın ve çalışmamalısın. Bu etik değildir ve enerjik olarak sana zarar verir. Ama bu bilgiyi pozitif şekilde kullanabilirsin. bir. Onu takıntıyla değil, gerçek sevgiyle düşün. Sağlıklı sevgiyle düşünmekle muhtaç bir takıntıyla düşünmek arasında fark vardır. Gerçek sevgi şunu der: bu insanın iyiliğini diliyorum. Eğer birlikte olmamız gerekiyorsa bu sağlıklı olsun. Takıntı ise şunu der: bu insana ihtiyacım var. Mutluluğum ona bağlı. Biri yükseltir, diğeri yıkar. iki. Düşüncelerinin kalitesine dikkat et. Eğer onunla ilgili düşüncelerinin negatif, toksik ya da takıntılı olduğunu fark edersen, dur, nefes al, yön değiştir. Çünkü bu düşünceler ne sana iyi geliyor ne de ona. Üçün, sürece güven. Eğer birlikte olmanız gerekiyorsa enerjik bağ bunu kolaylaştırır. Ama zorlamaya çalışma. Senkronisitelerin doğal şekilde gerçekleşmesine izin ver. Evrenin kendi payına düşeni yapmasına izin ver. dört. Kendin üzerinde çalış, birine takıntılı olmak yerine kendi frekansını yükseltmeye odaklan. Zihinsel sağlığına bak, özgüvenine, hayatının bütününe. Çünkü sen iyi olduğunda enerjin doğal olarak sana iyi geleni çeker, ister o özel kişi olsun, ister ondan daha da iyisi. beş. Özgür iradeye saygı duy, düşüncelerin enerjik bir bağ yaratsa bile, karşı tarafın hala özgür iradesi vardır. Bütün bunları hissedebilir ve yine de harekete geçmemeyi seçebilir. Ve senin bunu saygıyla kabul etmen gerekir. Altıncı işaretleri gözlemle ama paranoyak olma senkronisiteleri, rüyaları, davranışlardaki değişimleri fark et. Ama her detayı anlam arayışıyla didikleme. Bazen bir mesaj sadece bir mesajdır. Her şey kozmik bir işaret olmak zorunda değildir. Şimdi sana önemli bir uyarı yapmam gerekiyor. Her sürekli düşünce sağlıklı değildir. Şu ikisi arasında fark vardır. Sağlıklı, enerjik bağlantı. Onu sevgiyle düşünürsün, bir bağ hissedersin Ama hayatın normal şekilde devam eder. Onunla da iyisindir, onsuz da. Zararlı takıntı. Başka hiçbir şeye odaklanamazsın. Hayatın onun etrafında döner. Sürekli kaygılısındır. Sosyal medyasını kontrol edersin, işaret beklersin. Eğer kendini ikinci kategoride fark edersen, enerjik olarak uzaklaşman gerekir. Nasıl mı? bir. Enerjik bağları kes seni, o kişiye bağlayan bir bağı zihninde gerçekten kestiğini hayal et. Garip gelebilir ama işe yarar. iki. Enerjini yeniden yönlendir. Onu takıntılı şekilde düşündüğünü fark ettiğin her an, enerjini bilinçli olarak başka bir şeye yönlendir. Bir projeye, bir hobiye, bir hedefe. Üçün. Maruziyeti sınırla gerekirse onun sosyal medyasından uzaklaş. Bilgi aramayı bırak. Fiziksel ve dijital mesafe yarat. dört. Profesyonel destek al. Takıntı, normal şekilde yaşamana engel oluyorsa terapiyi düşün. Çünkü bu, üzerinde çalışılması gereken daha derin meselelerin işareti olabilir. Unutma, enerjik bağlantı güzeldir. Takıntı yıkıcıdır. Biri seni yükseltir, diğeri seni hapseder. Aradaki farkı öğren. İşte bu kadar. Artık birini sürekli düşünmenin sadece kafanda olan bir şey olmadığını biliyorsun. Gerçektir, etkileri vardır, bağlantılar yaratır, gerçeklikleri dönüştürür. Ama hayattaki her şey gibi bunun da bir sorumluluğu vardır. İnsanlarla enerjik köprüler kurma gücün var, frekansınla etkileme gücün var, düşüncelerinle bağlantılar tezahür ettirme gücün var. Ama aynı zamanda bu gücü bilinçli, etik ve sağlıklı şekilde kullanma sorumluluğunda var. O yüzden aklından bir türlü çıkaramadığın biri varsa kendine şunları sor. Bu düşünceler sevgiden mi geliyor, yoksa yoksunluktan mı? Bu kişinin özgür iradesine saygı duyuyor muyum? Bu süreçte kendime iyi bakıyor muyum? Bu bağlantı beni yükseltiyor mu, yoksa bağlı mı tutuyor? Ve eğer bu kişinin de etkileri hissettiğini fark edersen, senkronisiteler oluyorsa, o da seni düşünüyorsa, bağ güçlü hissediliyorsa, güven, eğer olacaksa olur, doğru zamanda, doğru şekilde. Ve eğer olmayacaksa, evrenin seni sana uygun olmayan bir şeyden koruduğuna güven. Çünkü günün sonunda geliştirmen gereken en büyük bağlantı başka biriyle değil, kendinle olandır. Ve bu bağlantı güçlü, net ve sağlıklı olduğunda geri kalan her şey doğal olarak hizalanır. Bir sarılma ve bu bilgiyi bilgelikle kullanman dileğiyle.